Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Türkân İldeniz imzalı Havva Çıkmazı adlı bir şiir kitabını konuşacağız. Kapağı çok güzel değil mi? Everest Yayınlarından çıkmış güzel bir kitap. Türkan Hanım bildiğim bir isim. Arka kapağına bakıyorum. Okuyabileceğim herhangi bir şey yok. O yüzden aldığım notlarla kitaba ilişkin bazı bilgileri sizlerle paylaşayım. Türkân İldeniz'den Taşra Kızının Deliceleri'nden sonra okuduğum ikinci kitap oldu Havva Çıkmazı. 63 sayfalık güzel bir şiir kitabı. Kitap Ece'ye Ninniler, Havva Çıkmazı, İlkel ve Atatürk Kıbrıs için olmak üzere 4 bölümden oluşuyor. Havva Çıkmazı'nda şair Atatürk, aşk, ayna, ben yani kişi, birey, çocuk ve kadın temalarında toplumsal eleştirinin de vücut bulduğu şiirlere yer veriyor. Kitabın bölümlerindeki şiirlerin kendi içlerinde tema açısından oldukça tutarlı olduğunu söylemek mümkün. Genel olarak cümle uzunluğuna varan mısraları tercih ediyor Türkan Hanım. Bu yönüyle de bazı şiirlerinin sıkıcı gelebileceğini söyleyebilirim. Ancak bazı şiirlerde de daha kısa mısralarında tercih edildiğini söyleyebilirim. Kafiye gibi ya da işte bent gibi şekilsel özelliklerden ziyade daha çok anlam yoğunluğuna dayanan şiirlere yer veriyor. Ve bu şiirlerde de birçok mısranın altı rahatlıkla çizilebilir düzeyde, üstü çizilebilecek az sayıda mısra gördüğümü de sizlerle paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi bu şairden okuduğum ikinci kitap oldu. Anlam yoğunluğu çok fazla. Onu seviyorum ben. Anlam arıyorum. Kafiye yok. Bir kafiye ya da işte yüzlerce kafiye yerine anlam yoğunluğu olan bir mısra beni daha çok mutlu ediyor. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Türkân İldeniz, Havva Çıkmazı. 21. Denklem. Ben denklemin bir çözümü olacak. Ben diyemiyorum vay. Ben diyemiyorum ama sen anla. Sen de konuşma, gözlerin yeter. Ne çıkar dolansa dursa bu kara bulut? İki akor parçasıdır bana gözlerin. Ne çıkar yani konuşmasak da. Bir bakış aramızda her şeye değer. Hem savaşlar, kavgalar bitiyor mu konuşmakla? Dilersen görme de beni, beni sevme, beni unut. Ama altın aşkına, petrol aşkına, emekçi alınlardan dökülen ter aşkına, insanın insana kulluğunu unutma. Bu denklemin bir çözümü olacak. Ben diyemiyorum, vay. İşte bundandır ki hep böyle yorgun gezerim. Her çağdan sorular yüklenerek. Nedenli yorulsam omuzlarım düşmüyor nedense. Nedense sen hep kolunda kitaplarla gelirsin.
Sen gelirsin, gözlerime ışık gelir, evime renk. Hadi git suya bırak elini yüzünü. Bak tarhana çorbası yaptım. Bu su ne hoş. Bir başta soğan kırarım. Deme gitsin. Kasaplara dargınsam denizle aram iyi. Akşama balıkla salata var. Şarap yoksa ne edelim? Bilirsin, seni ben içkilerden açık severim. Bu denklemin bir çözümü olacak. Ben diyemiyorum vay. Kızma, dumanlanıyorsam sigaralarla bolcana nedeni var. Dinlendiremediğim ağrı kendimin değil inan. Bilir misin bana en çok ne koyar? Hani şu helva meselesi şekeri, unu bol da kendisi bir türlü yapılamayan. Sen de tutmuş beni oynuyorsun gönlüne. Vazgeç, vazgeç sevdanı büyütmekten. Sokaklarda kalan çocukları büyüt. Kıvanayım. İnsanın insana hakkını ver. İnsanı kotar. Maden ocaklarına gir, kazma salla onlarla. Ya onlara güneşi indir ya da onları güneşi çıkar. Bu denklemin bir çözümü olacak. Ben diyemiyorum vay. Her sabah gazeteler yaylım ateş ve ben yenik. Her sabah bozguna uğruyorum ezilenlerle birlikte. Kanını satışa çıkaran bir adam varken çaresizlikten, bunca doğal zenginliğimizde bebekler borçlu doğarken ve 20. yüzyılda cennet yurdumda toplumun tortusu insanların mağaralarda yaşarken ben seni sevemem boylu boyunca. Kendimi bırakamam havasına sevdanın. Kıbrıs çığlıkları uğuldarken kulaklarımda, ancak bunları ve dahalarını yok kılarsan bana, işte o zaman ben sana koşa koşa bu denklemin bir çözümü olacak. Ben diyemiyorum vay. Oysa sonucu öyle kısa, öyle kolay. 12. Sunacak mutlu bir düzen yok dünyada sana, neyleyim? 16. Ben yaşanmadan eskiyen dünlere küfür okuyorum. 18. Ben içimdeki bulutun sarhoşluğunda ölmeliyim. 19. Ellerin, ellerin ve gene ellerin uzanır usulca öpüler gezdiririm her birinde. 21. İki akkor parçasıdır bana gözlerin, ne çıkar yani konuşmasak da. 21. Nedense sen hep kolunda kitaplarla gelirsin. 22. Kızma, dumanlanıyorsam sigaralarla bolcana nedeni var. 30. Uzun saçıma demir atmışken bakışları, doruklar bulutun türküsünü söyler mi yine? 31. İnsanlık Havva'nın günahından sorumlu. 32. İncelen çok şey var aramızda. 32. Senin ikliminde açmıyor çiçeklerim.
32. O zaman demiştim, yine de derim, senin ikliminde açmıyor çiçeklerim. 39. Unutulmuş gerçekler ötesinde bir kız biliyorum. Bir kız ki yaşamdan yitirmiş günlerini. 44. Taş devrinden mi kaldı gözlerin? Öylesine özgür bilinmezliğin. 47. Adımız dile düşmüş bir kere. Gelsem de olur, gelmesem de. Dilediğin yere. 52. Ben özgürlüğümle sana tutsak doğmalıyım. 55. Evrenin gerçeğe susamışlığı var. 59. Bu yürek her 10 Kasım'da takvimden kopan sayfalarca bir daha, bir daha kahrolmuş. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Sizlerin de göreceği üzere toplumsal eleştiri arka planda. İlk başta okuduğum Denklem adlı şiir 1967 yılında yazılmış. Yani günümüzden 56 yıl önce topluma yönelik, işte sisteme yönelik eleştirilerini Türkân İldeniz edebi bir biçimde dile getirmiş. Diğer alıntılarda da işte daha çok ben temalı, işte aşk, sevgi, mücadele gibi çeşitli temalara da girse de böyle bireyin dünyadaki o çaresizliği, yalnızlığı, mücadelesi, işte ettiği bir mücadele ya da etmek zorunda bırakıldığı, kaldığı bir mücadeleyi görüyoruz. Çok sevdiğim şiirler var. Özellikle anlam yükünün çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Kafiyeye yaslanmıyor şair. Diyor ki benim kafiyeyle işim yok. Ben anlama odaklanacağım. İşte böyle diyerek Türkan Hanım okuruna sesleniyor. Benim çok sevdiğim bir şairdir. İkinci kitabı oldu. Diğer kitaplarını da ilerleyen günlerde okuyacağım. Peki bu kitap kime hitap eder? Üniversite 1. sınıftan başlamak kaydıyla özellikle şiir seven ve şiirde kafiye aramayan, illa dörtlük olmalı, bent olmalı, işte hece ölçüsü olması gibi bu tarz özellikler aramayan şiir okuruna kesinlikle hitap edebilecek düzeyde nitelikli bir kitap olmuş Havva Çıkmazı. Okuyun, asla pişman olmazsınız. Onu söyleyeyim. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.